Merhaba sevgili öğrenciler, ben Gündoğdu Koleji'nden Gözde Öğretmen. Ee, sizlerle bugün Hayat Bilgisi üçüncü sınıf güvenli oyun konusuyla alakalı kazanım çalışma sorularıyla beraberiz. Evet, hadi gelin hep beraber sorularımızı çözelim. Evet, birinci sorumuza başlıyoruz. Olcay, Fikri ve Hüseyin okul çıkışı yakındaki internet kafeye gitmeye karar verdiler. Fikri ailesinin haberi olmadığı için pek gitmek istememesine rağmen arkadaşlarını kırmamak için kabul etti. Bakalım soru bize e, ne söyleyecek? Yukarıdaki olayda Fikri güvenliği tehdit edecek hangi durumla karşılaşmıştır? Bakalım A. Tanımadığı kişi baskısı, B. Akran baskısı, C. Suç kaynağı kişilerin baskısı demiş. Bir tekrardan sorumuzu okuduğumuzda Olcay, Fikri ve Hüseyin e, kim istemiyor? Fikri ailesinin haberi olmadığını e, söylüyor ama pek gitmek istememesine rağmen kimi kırmamak için kabul ediyor? Arkadaşlarını kırmamak için kabul ediyor. O yüzden arkadaşlarımız bizim akranlarımız olduğu için e, kimi kırmak, kırmamak için kabul ediyor? Arkadaşlarını akran baskısı, yani arkadaşları gel beraber gidelim dedikleri için akran baskısıyla karşılaşıyor. O yüzden güvenliği tehdit edecek hangi durumla karşılaşmış oluyor? B seçeneği akran baskısıyla karşılaşmış oluyor. İkinci sorumuz, Ömer internette araştırma ödevini yaparken bir reklamla karşılaştı. Reklamda oyuncağı kazanmak istiyorsan bilgi formunu doldur yazıyormuş, yazıyordur. Buna göre Ömer'in ne yapması doğru olur? Ee, şimdi günlük hayatımızda bizler de bu durumlarla karşılaşabiliriz. Ne yapmalıyız? Hadi gelin beraber konuşalım. A seçeneği aile büyüklerine haber verip onları bilgilendirmesi. B hemen formu doldurması. C reklamın bulunduğu linki en iyi arkadaşıyla paylaşması. Tanımadığımız kişilerden gelen ya da internette bir reklamda e, bizden bilgi formunu istiyorsa ki yabancı kişilerle bilgilerimizi paylaşmamalıyız. O yüzden ne yapmamız lazım? Aile büyüklerimize haber verip onları bilgilendirmemiz daha doğru olur. Yani A seçeneği. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Okul merdiven boşluklarına düşmeyi önlemek için hangisinin yapılması en etkili yoldur demiş. Bakalım. A seçeneği uyarı yazısı yazılması. B seçeneği merdiven koruma filesinin konulmaması. Bizler okurken merdiven koruma filesinin konulması gibi okuyabiliriz ama buradaki olumsuzluk eki e, ne dikkat etmemiz lazım. C boşlukların kartonla kapatılması. En etkili yol oranın ne yapılması lazım? Bir okul merdiveni boşluğu olduğunu belirtecek değil mi? Düşmeyi önlemesi için uyarı yazısının yazılması en etkili yoldur.
Dördüncü sorumuz, güvenliğimizi tehdit eden biriyle karşılaştığımızda hangisini yapmalıyız? A seçeneği çığlık atmalıyız. B seçeneği istediğini yerine getirmeliyiz. C seçeneği bir şey yapmadan beklemeliyiz. Ee, bizler oyun parkında ya da oyun oynadığımız yerlerde e, güvenliğimizi tehdit eden kişilerle karşılaştığımızda orada güvenlik görevlisi varsa e, ona söylemeliyiz ya da okulda böyle bir durumla karşılaştığımızda nöbetçi öğretmene, değil mi? Kendi öğretmenimize söylemeliyiz. Hiçbir şey yapamıyorsak e, ne yapmalıyız? İstediğini yerine mi getirmeliyiz o kişinin? Hayır, yerine getirmemeliyiz. Bir şey yapmadan beklemeliyiz. Hayır, beklememeliyiz. Hemen oradan uzaklaşmalıyız ama e, ilk önce e, eğer hiçbir şey yapamıyorsak çığlık atarak orada bulunduğumuzu en azından yardım isteyerek belirtmeliyiz. Beşinci sorumuz, kazaları önlemenin en etkili yolu nokta noktalara uymaktır. Yukarıda verilen cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Kazaları önlemenin en önemli yolu levhalara uymaktır. Kazaları önlemenin en önemli yolu kurallara uymaktır. Kazaları önlemenin en önemli yolu oyunlara uymaktır. Şimdi düşündüğümüz zaman iki şık arasında gidebiliriz kazaları önlemenin en önemli yolu diye, ama sonu da önemli dememiş. En önemli yolu olarak, yani kesin olarak belirttiği şey nedir? İlk önce yapacağımız şey nedir? Her yerde levha olmasına e, gerek olmayabilir ya da levha görmedik diyelim, orada bulunmuyor. Ne yapmalıyız? Oradaki kurallara uymalıyız. Ne olacak? B seçeneği olacak. Altıncı sorumuz, aşağıdaki yerlerden hangisi diğerlerine göre daha güvenlidir demiş. Yani diğerleri güvenli olabilir ama daha güvenlidir. Yani en güvenli alanı bizlere soruyor. A seçeneği internet kafe, B okul, C oyun salonu. Ee, internet kafe ve oyun salonunda yabancı kişiler olabilir ya da e, yanı başımıza bir büyükle gitmediğimiz zaman güvenli olmayabilir. Ama okulda en azından nöbetçi öğretmenler, öğretmenler değil mi? Bir sıkıntı olduğunda ailemize bilgi verebilir. O yüzden en güvenli olan yer şıklara göre B seçeneğidir.
Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda doğru davranışlara tik işaretini yapmış, yanlış davranışlara çarpı çizilirse tablonun cevap anahtarı hangi seçenekteki gibi olur sorusunu sormuş. Bakalım, okuyalım tablomuzu. Gözde özel bilgilerini sosyal medyada paylaşmaz. Evet, bilgilerimizi sosyal medyada ya da dışarıda oyun oynarken tanımadığımız insanlarla paylaşmamalıyız. Doğru cevap. Bakalım, Ayça karşılaştığı herkesle sohbet eder. Ee, tanımadığımız insanlarla sohbet etmemize gerek var mı? Hayır, gerek yok. O yüzden yanlış. Ali tanıdığı kişilere merhaba der. Eğer tanıyorsak, değil mi? Arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz olabilir ya da apartmanda komşularımız olabilir. Tanıdığı kişilere merhaba diyebiliriz. Cevap anahtarı hangi seçenekte gibi olur demiş. Bakalım A seçeneğinde üç tane tik var. Yanlış. B seçeneğine baktık. Birincisi doğru, ikincisi yanlış, üçüncüsü doğru olacak. O yüzden yanlış cevap. C seçeneğine baktık. Evet, birincisi doğru, ikincisi yanlış, üçüncüsü doğru. O yüzden C seçeneğimiz olacak. Evet, sekizinci sorumuz. Bisiklet, kaykay, paten gibi araçlarla hız yapmak tehlikelidir. Aşağıdakilerden hangisi hızın doğurduğu sonuçlara örnektir demiş. Bakalım A seçeneğine çevre kirliliğine neden olabiliriz. B derslerde başarılı oluruz. C insanlara çarpabiliriz. Bir kere tekrar etmemiz gerekecek e, bu gibi konularda, değil mi? Dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bisiklet, kaykay, paten gibi e, araçlarla ilk önce bunları kullanıyorsak onu kendimizi korumalıyız. Kask takmalıyız, dizlik, e, dirseklik gibi e, koruyucu önlemler almamız gerekiyor. Bunun çevre kirliliğiyle bir alakası var mı? Hayır, bir şey atmayı ya da çevreyi kirletmeyi bahsetmemiş. Hız yapmayı bahsetmiş. Derslerde başarılı oluruz. Hani bunun bununla bir alakası var mı? Bakalım derslerde başarılı oluruz ya da çalışmayla bir şey söylemiş mi? Hayır. İnsanlara çarpabiliriz. Evet, hız yaptığımız zaman önümüzde aniden birisi çıkabilir ya da küçük bir çocuk olabilir bu ya da yetişkin dikkat etmemiştir mesela. Bu kişilere çarpabiliriz. O yüzden C seçeneği olabilir. Dokuzuncu sorumuz, güvenli oyun alanları dışına kaçan nokta nokta peşinden koşmamalıyız. Şimdi bizler dikkatli okuyacağız. Burada koşmamalıyız diyor, değil mi? Koşmalıyız diye e, okursak yanlış cevabı işaretleyebiliriz. Yukarıda verilen cümlede boş bırakılan yere getirilemez. Bakalım hangisi getirilemez? Bir kere top, bakalım. Güvenli oyun alanları dışına kalan, çıkan, kaçan diyelim. Basketbol topunun peşinden koşmamalıyız. Evet, değil mi? Koşmamalıyız, tehlikeli olabilir.
Güvenli oyun alanları dışına kaçan e, tahtıravallinin peşinden koşmamalıyız. Bakalım güvenli oyun alanları dışına kaçan e, balonun peşinden koşmamalıyız. Evet, ikisi mantıklı, doğru cevaplar ama bir tahtaravallinin peşinden koşmak ya da işte oyun alanlarının dışına kaçan bir şey olabilir mi? Hayır, olamaz. B seçeneğimiz getirilemez. onuncu sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi güvenli oyun yerlerinden biri değildir? Değildir'i soruyor. Evlerin bahçeleri, yaya kaldırımları, çocuk parkları. Ee, sınırı olan güvenli oyun yerlerinden hangisi değildir? Evimizin bahçesi evet. Çocuk parkları da güvenli oyun yerlerinden olabilir. Ama yaya kaldırımları bunun için güvenli değildir. on birinci sorumuz, aşağıdaki ifadeleri uygun kelimelerle tamamlayalım demiş. Topun, güvenlik, hız, parkları ve kask kelimeleri verilmiş. Ne yapabiliriz bunlarla ilgili? Hemen rakamlar verip yerlerine yazabiliriz. E, kelimeler burada yerimiz dar olduğu için e, rakamlarla ipucu kullanarak tamamlayabiliriz. Bisiklet, paten, kaykay ile aşırı ne yapmamalıyız? Buradaki kelimelerden en mantıklısı. Üçüncü kelime değil mi? Hız yapmamalıyız. Hız yapmamalıyız. Eledik. Çocuk nokta nokta güvenli oyun alanlarıdır. Neyi olabilir? Topun, güvenlik, parkları ve kask kelimelerinden en uygun olanı hangisi? Çocuk parkları değil mi? Güvenli oyun alanlarıdır. Parkları yazalım. Evet, eledik. Üçüncü sorumuz, bisiklet sürerken başımıza mutlaka ne takmalıyız? Baş bölgesinde kask takmalıyız. Yani kask olacak. Eleme yöntemiyle en azından kalan kelimeleri görebiliriz. Güvenli oyun alanları dışına kaçan nokta nokta peşinden koşmamalıyız. Ne olabilir? Topun mu, güvenlik mi? Tabii ki topun peşinden koşmamalıyız. Yani bir numaralı kelimemiz. En son güvenlik kelimesi kaldı ama anlamlı mı diye kesinlikle tekrardan okumalıyız. Oyun oynarken nokta nokta kurallara uymalıyız. Güvenlik kurallarına değil mi? Uymalıyız. Evet. Güvenlik kelimesi gelecek. Yani iki numaralı kelimemiz gelecek.
on ikinci sorumuza geldik. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım demiş. Dizlik başımızı çarpmalara karşı korur. Şimdi her ne kadar dizlik e, evet koruyucu, e, kendimizi korumamız için takmamız gereken gereçlerden olsa da bir kere başımızı çarpmalara mı karşı koruyor yoksa adı üstünde bak kelimede ipucu var, dizimizi mi koruyor? Tabii ki dizimizi koruyor. O yüzden başımızı çarpmalara karşı korumuyor. Y harfi olacak. Oyun oynarken başkalarının da güvenliğini düşünme, düşünmeliyiz değil mi? Orada bizler keyifli vakit geçirmek için arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz. Ee, başkalarının güvenliğini de düşünmeliyiz. Kendimizi korurken başkaları, başka arkadaşlarımızın da güvenliğini koruyabiliriz. Evet, D. Güvenli oyun alanlarında oyun oynamalıyız. Evet, güvenli oyun olan alanlarını tercih etmeliyiz. D. Ellerimizi tutmadan salıncakta sallanabiliriz. Bu bizim için yaralanmalara, değil mi, kazalara sebep olabilecek bir davranış. Ellerimizi tutmadan salıncakta sallanabilmemiz bizim için tehlike oluşturuyor. O yüzden Y olacak, yani yanlış. Evet, yukarıdaki cümlelerden doğru olanları maviye, yanlış olanları kırmızıya boyarsanız cümlelerin boyanmış hali aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım. Tanımadığım kişilerin teklifine hayır derim. Evet, tanımadığımız kişilerle konuşmamalıyız değil mi? Yabancılara bilgilerimizi vermemeliyiz. Ee, ne diyor bana? Doğru olanları maviye. Buradaki e, renkleri belirtecek e, kavram önemli. Çünkü gidip yanlış, işte doğru olanları kırmızıya boyarsan yanlış seçeneğe e, işaretleyebilme olasılığımız artar. Bakalım doğru olanları mavi demiş. E, tanıdığım kişilerin tek, tanımadığım kişilerin tekliflerine hayır dedim. Evet, doğru olduğu için burası mavi olacak. Acil durumlar ile aile büyüklerimden birinin telefon numarasını bilirim. Evet, bizler aile büyüklerimizden birinin telefon numarasını ezberle, ezberlememiz gerekiyor. Ee, yani bu seçenek ne olacak? Bu e, cümle doğru olacak, mavi. Bir yerde yangın çıkması durumunda yüz elli beşi ararım. Şimdi her ne kadar yüz elli beş doğru gibi gelse de yangından bahsettiği için neydi numaramız? yüz ondu değil mi? Yangın. O yüzden ne olacak? Burası yanlış olacak. Kırmızı. Bakalım seçeneklerde. Mavi mavi kırmızı boyanmış olacak. Hangi seçenekte doğru cevap? Mavi mavi ve kırmızı A seçeneği olacak.
Evet, eski konularımızdan da değil mi? Sağlıkla ilgili örneğin e, bir oyun parkında bir yaralanma olduğunda, bir kaza olduğunda bir acil durum meydana geliyor. Bununla ilgili ne demiş sorumuz? Sorumuz sağlıkla ilgili acil bir durum yaşandığında hangi numarayı aramalısınız? E, acil bizim neydi? E, ilk yardım yani yüz on iki acil bir durum olduğu için, sağlıkla ilgili olduğu için yüz on ikiyi aramalıyız. Evet, on beşinci sorumuz. Trafik kuralları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Trafik işaret ve levhalarına uymamıza, uymamıza gerek yoktur. B. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitleri kullanılmalıdır. C. Yayalar kendilerine kırmızı ışık yandığında karşıya geçebilir. Bize trafik kurallarıyla da ilgili değil mi? Güvenli hayatta trafik kurallarına da uymamız gerekiyor. Trafik işaret ve levhalarına uymamız gerek yoktur. Tabii ki yanlış, çünkü kendimizin ve başkalarının e, sağlığını riske atmamamız gerekiyor. Kurallara uymamıza e, gerek var değil mi? O kurallar bizim sağlığımız, güvenliğimiz için konulmuş kurallar. B seçeneğini tekrar bakalım. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitleri kullanılmalıdır. Evet, bakalım C seçeneğinde yayalar kendilerine kırmızı ışık yandığında karşıya geçebilir. Neydi? Ee, kırmızı dikkatti. Ne yanması gerekiyor? Yeşil ışık yandığında karşıya geçmemiz gerekiyor. Doğru ifadeyi sorduğu için B seçeneğimiz doğru cevap. Evet, bizler Gündoğdu Koleji olarak sizlerin evde en iyi şekilde eğitim görmesi için uğraşıyoruz. Umarım başarılı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın, sevgilerimizle.